Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dersimizde çizgi, eksen çizgisi ve daire çizmek üzerinde birkaç çizim yapacağız açıkçası. Şimdi ilk olarak Solidworks ekranımız karşımızda, yeni boş bir parça dosyası açtık. Çizim sekmesine tıklayarak bir düzlem seçmemiz gerekiyor. Düzlemimizi seçtik. Herhangi bir düzlem seçebilirsiniz, önemi yok. İlk olarak çizgi komutuna geliyoruz. Çizgi komutumuz düz çizgiler çizmemizi sağlıyor açıkçası. Yani düz çizgiler dediğim doğrusal çizgiler çizmemizi sağlıyor. Herhangi bir yöne, herhangi bir açıda çizgiler çizebiliriz. Solidworks'un mantığında ilk olarak parçaya benzeyen, ona yakın ölçülerde bir çizim yapmak var. Tabii bunun dışında sıra sıra da gidebilirsiniz. Ama diyelim ki benim dikdörtgen bir parçam var. Aynen şu şekilde. Şöyle uzunlamasına, şöyle bir parça ve şöylemesine bir parçam var. Ben bunu çizgi komutuyla bir kere tıkladıktan sonra hiç kaybetmeyerek ardı ardına çizebiliyorum. Böyle bir çizim yaptıktan sonra benim artık elimde bir dikdörtgenim var. Ölçüleri net şekilde belli olmayan. Bunu daha sonra akıllı ölçülendirme, daha sonraki derslerde anlatacağım gibi buradan kullanarak çizeceğiz. Line, yani çizgi komutunda bilmemiz gereken şey şu. Size öngörülen çizgileri, yani size yardımcı çizgileri size Solidworks kendi otomatik olarak gösterebilir. Mesela bunun hizasından başlayan bir çizgi çizmek istiyorum. Direkt bana kesik çizgiyle bunu gösteriyor. Ya da diyelim ki ben tam bunun ortasını bulmak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi ortayı buldum. Ya da tam dikdörtgenin merkez noktasına gitmek istiyorum. Aşağıdan ve yukarıdan bana yardımcı çizgiyi çıkararak merkez noktasını gösteriyor. Buraya tıkladıktan sonra artık dikdörtgenimizin merkezinden bir çizgi çizebiliyorum gördüğünüz gibi. Bunu ESC ile iptal edebiliyorum ya da diğer bir noktaya tıkladıktan sonra benden diğer bir nokta daha istiyor. Açıkçası line komutunun özelliği bu şekilde. Biz çizgilerimizi çizdik. CTRL-Z yoluyla tekrar geri alıyorum. Şimdi line komutumuz kısacası bu şekilde. Line komutumuzun yanında okla aşağıya iki tane seçenek çıkıyor. Yani biri normal çizgi az önce çizdiğimiz, diğeri Line çizgimizin altındaki merkez çizgisi komutunu seçtik. Bu merkez çizgimiz ne işe yarıyor? Bize bir şeyin merkezi olduğunu göstermemizi bunu sağlıyor açıkçası. Yani bildiğiniz eksen çizgisi aslında. Şöyle mesela dikdörtgenin merkezini göstererek bunun bir silindir olduğunu anlayabiliyorum. Ya da bu şekilde kullanabiliyorum. Bu kısacası eksen çizgisi. Eksen çizgimiz de bu şekilde işe yarıyor. Şimdi bu çizimlerimizi toplu şekilde mouse sürükleyerek seçelim ve silelim. Daha sonra daire komutumuz var. Daire komutumuz bildiğimiz daire aslında. Herhangi bir merkez noktamızı istiyor bizden. Ya da 3 nokta bir daire çizebiliyoruz. İlk olarak merkez noktalı bir daire çizelim. Şu şekilde merkez noktamız burası olsun. Dairemizi buradan herhangi bir yakın bir noktaya seçerek ayarlayabiliyoruz. Daha sonra bunu akıllı ölçülendirmeyle ölçü vererek gerçek ölçüsüne getireceğiz. Normal daire çizimimizin mantığı, yaradığı iş aslında açıkçası bu. Bunu siliyoruz. Daha sonra dairenin yanındaki oka geldikten sonra 3 nokta daire çizgimiz, yani seçeneğimiz var. Bunun ne işe yarıyor? Varsayalım ki birbirine, yani bir iki çizgiye teğet bir daire çizmek istiyoruz. Şöyle bir iki çizgimiz var ve bunlara teğet ve üçüncü bir noktalı daire çizmemiz gerekiyor. Şu şekilde. İlk önce birinci noktamız, sonra ikinci noktamız ve sonra değecek üçüncü noktamız. Burada bir çizgimiz daha var diyelim. Bunlara teğet bir daire çizmemizi sağlıyor. Kısacası daire komutu da bu şekilde. Bunları tabii ölçülerini daha sonra akıllı ölçülendirme yoluyla vererek değiştirebiliriz. Daire ve çizgi komutlarımız kısacası bu şekilde. Bundan sonraki derslerimizde de geri kalan çizgi komutlarını kullanarak anlatmaya devam edeceğim.